Suların büyük bir kısmında bir bulaşıklık durumu çıkmış. Bu bizim dışkıdan bildiğimiz bir bakterinin bulaşıklığı.
Damacana krizi netleşiyor. Netleştikçe de büyüyor. İçebiliyor musunuz gönül rahatlığıyla?
Hayır, içmiyoruz.
İSKİ suyunu kesinlikle içilmesini tavsiye ediyoruz.
Sağlık Bakanlığı İstanbul'daki beş markanın damacana sularını uygunsuz buldu. Markalar teşhir edildi. Ama o markalar üretime de satışa da devam ediyor. Yani bakanlık teşhir ettiğiyle kaldı. Yaptırım yok. En azından şimdilik.
Vallahi çok şaşırıyoruz artık, hangi suyu içeceğimizi bilmiyoruz.
İşte o sorunun yanıtını İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi Onkoloji Enstitüsü öğretim üyesi Doktor Yavuz Dizdar verdi. Adres musluk.
En güvendiği su İstanbul'da yine musluk suyudur.
Biraz koku var çeşme sularında. O yüzden çocuklar evde hanım tercih etmiyor.
Doğru, musluk suyu kokuyor. Nedeni klor ama çözümü var. Üstelik klor endişe edilmesi gereken bir şey değil.
Ağzı açık bir kapta ya da küp gibi gözenekli bir kapta bekletirseniz klor zaten uçar.
Klor bizim suyumuzun kaskosudur diyebiliriz.
Yıllardır söyleniyor musluk suları temiz diye. Binaların depoları ve tesisatları da temizse içilebilir.
Deposuz ve tesisatı yeni olan binalarda bizim İSKİ suyumuzun direkt vatandaşa ulaştığı noktada, içilme noktasında hiçbir risk söz konusu değildir İstanbul'a.
Tabii bunu söylemek öyle kolay değil. Dünya standartlarına uygun araştırmalara ve sonuçlara dayanıyorlar. Tabii su doğrudan kaynaktan musluğa gitmiyor. Önce İSKİ'nin arıtma tesislerine geliyor. İstanbul'da dört tane arıtma tesisi var. İşte onlardan biri Kağıthane Arıtma Tesisi. Peki burada ne yapılıyor derseniz ilk işlem su havalandırılıyor. Daha sonra altı arıtma işlemi uygulanıyor. Sonra şebekelere dağıtılıyor. Dağıtım noktalarından da her gün numuneler alınıyor. Her gün İstanbul'un farklı noktalarından musluktan akan sudan numuneler alınıyor. İşte o numuneler buraya, İSKİ'nin laboratuvarlarına getiriliyor ve doksana yakın testten geçiriliyor. Yani her gün İstanbul'un suyu standartlara uygun mu değil mi kontrol ediliyor. Testler sonucu herhangi bir noktada kirliliğe rastlanırsa hemen müdahale ediliyor. Yani musluk suyu içilebilir ve kontrol altında. Ne zamandır musluk suyunu içiyorsunuz?
Ee, bir seneye geçmiştir.
Çocukluğumuz bizim çeşme sularıyla büyüdük yani.